Herkese merhabalar. Bu güzel çiçeğim için elimde bulunan bu siyah kutuya güzel bir dönüşüm planladım. Trendyol'dan e, sipariş verdiğim bu güzel kesilebilen plexi aynaları boyutuna göre ayarladım. Tek tek kestim. Burada gördüğünüz gibi ölçü alıyorum ama sonra pratik işaretleyip devam ettim. Tek tek yapıştırıyorum. Aslında aralarına başta bir taş da yapıştırsam mı diye düşündüm ama sonra bu sade hali daha çok hoşuma gitti. Burada e, üzerleri mat gibi duruyor ama aslında mat değil, üstlerinde jelatin var. Biraz sonra çıkartacağım, sizler de göreceksiniz. Keserken dikkat etmek gerekiyor. E, makası çok sert e, vurduğunuz zaman kenarlar böyle kırık kırık gibi oluyor kestiğiniz yerlerden. O yüzden dikkatli kesmeye çalıştım. Siz de eğer alıp kesmek isterseniz böyle değişik şeylere yapıştırabilir. Kendinize çok şık objeler yapabilirsiniz. Ben sonuçtan çok memnun kaldım. Bununla ilgili birkaç projem daha var. Onları da sırayla yapacağım. İnşallah çekerim. Aslında çok fazla böyle şeyler yapıyorum ama çekme işini pek yapamıyorum herhalde, üşeniyorum. Gördüğünüz gibi hepsi bitti. Sonuç harika oldu.
Üstlerindeki jelatinleri.
Kaldırdım.